Merhabalar sevgili canlar. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. YouTube kanalımdan herkese merhabalar diliyorum. Şimdi aklınızdaki kişiler için bir açılım yapacağız. Bakalım aklınızdaki kişiler ne durumdalar? Şöyle bir anın enerjisinde bakalım aklınızdaki kişiler için. Bakalım bize neler söylemek isterler. Güncel enerjiler ne durumdaymış? Şöyle tek tek kategori kategori bakacağım. Zihni, kalbi, eylemi şeklinde. Bu ara çok fazla videolar çekemedim çünkü e, aşırı yoğun seanslarım var arkadaşlar, bilginiz olsun. Yani yoğun seanslarım olması sebebiyle birazcık videolar e, yetişmiyor. Her dakika video çekmeye zaman bulamıyorum çünkü yoğun çalışıyorum gerçekten. Şimdi aklınızdaki kişilere baktığım zaman şöyle bir cümle alalım. Bakalım nasıl bir cümleyle başlamak ister aklınızdaki kişiler lafa. Niyetini bir bakalım. Beni araştırdığını, merak ettiğini biliyorum, hissediyorum dedi. Karanlıktayım, sensiz kaldım çaresiz diyor. Senin beni sevmen, beğenmen, takdir etmen egomu yüceltiyor dedi. Şimdi aklınızdaki kişilere baktığım zaman şöyle bir e, gidişat gözüküyor arkadaşlar. Yani aklınızdaki kişi şimdiye kadar kendi kurallarından, kendi sınırlarından, kendinden taviz vermek istemeyen bir pozisyonda e, size karşı davranışlarda bulunmuş. Yani e, hep kendi kurallarını dayatması sebebiyle bir türlü ciddi bir gözle bakmamış bu ilişkiye. Ciddi gözle bakmadığı için sürekli mantık çalıştırmış. Bir insan da mantık çalıştırırsa yani tabii ki kendi çıkarlarının peşinden gider her daim. Aklınızdaki kişi de diyor ki ben kendi çıkarlarımın peşinden ilerledim. Ee, sen benim için diyor güzel bir şanstın, güzel bir fırsattın. Ama bunu bile bile tabii ki hani e, aranızda biraz gerek kültür farkından gerek yaş farkından bir takım e, uzaklaşmalar söz konusu olmuş. Yani sizler de kendiniz ne istediğini bilen bir insansınız. Kendi ayaklarınızın üzerinde durabilen gayet güçlü insanlarsınız. Aklınızdaki kişi size emek vermek istemiş, lakin kendini geriye doğru çekmiş. Yani bir türlü beklediğiniz o hamleyi size doğru vermemiş. Ama diyor ki çok fazla yani insanların lafıyla sözüyle oturup kalktığı için, arkada onu pohpohlayan bir tayfa olduğu için, o pohpohlayan insanların onu devamlı pohpohlamasına alışkın olduğu için öyle gelip öyle devam edeceğine e, kanaat getirmiş. Yani demiş ki bu devren böyle döner, böyle devam eder gider diye kendi çapınca düşünmüş ama şu anda düşündüğü her şeyin, yaşadığı, gözlemlediği her şeyin bir yalandan ibaret olduğunu farkına varmaya başlamış.
Yani aklınızdaki kişi diyor ki ben şimdiye kadar sana nasıl davrandım, nasıl kendimi ifade ettiysem diyor. Şimdi bundan sonra tam tersi bir e, uslupla, tam tersi bir eylemle size doğru gelip harekete geçecek olan bir aklınızdaki kişi gözüküyor burada. Ve kısa bir zaman içerisinde aklınızdaki kişi yani bütün bu sorunu çok kısa bir zaman içerisinde gelip halledeceğini söylüyor. Yani öyle uzun uzun zaman dilimleri yok burada. Anlık, böyle kısa. Yani e, hemen bugün yarın karşınıza çıkabilecek çözümlerle, yakın vadelerde bir e, zaman aralığıyla size karşı gelip emek vermek isteyen bir aklınızdaki kişi gözüküyor burada. Çünkü yepyeni bir sayfa açma kararı almış. Yani biliyor siz onu araştırıyorsunuz. Bir şekilde hala ona dair haberler almak istiyorsunuz. Kişi bunun farkında. O yüzden diyor yani karanlıktayım sensiz diyor, kaldım çaresiz. Ee, bunu demesinin altında hani uzun zamandan beri böyle kendini geriye çektiği için, uzun zamandan beri hani e, yapması gerekeni yapmadığı için kişi zaten bunun farkında, bilincinde. O yüzden diyor ya senin beni sevmen, beğenmen, takdir etmen egomu yüceltiyor. Yani şöyle biraz hani onu sevmeniz, beğenmeniz egosunu yüceltir. Çok da fazla böyle hani acımasız davranmanın, böyle buz gibi kapı duvar olmanın bir anlamı yok. Ha geldiği zaman istiyorsanız güzel bir kapıyı azıcık bir aralık bırakırsınız. O da o içeriden gelir. Kendini size yeniden ispatlar veya gösterir. Ama yani armut piş ağzıma düş yapmasına izin vermeyin. Sizin için emek göstersin, çaba göstersin. Çünkü zor olan güzeldir arkadaşlar. Siz ne kadar kendinizi ağırdan alırsanız o kadar değeriniz artar. Ama kolay lokma olursanız, kendinizi böyle çantada keklik yaparsanız insanlar sizin kıymetinizi hiçbir zaman için bilmezler. Birazcık zor kadın oynayın. Birazcık zor adam oynayın. Bunlar ayıp şeyler değil. Ha şimdi bazılarınız yine yazacak benimki, siz orada diyorsunuz geliyor ama benimki gelmiyor. Hani bu gelenler hangi gelenler, benimki neden gelmiyor? Bunu diyorsanız ilişkinizde blokajlar vardır. Geçmişten getirdiğiniz ödenmesi gereken bedeller, karmalar vardır. Aklınızdaki kişilerin size gelebilmesi için ilişki şifası almanız şart. Çok net söyleyeyim. İlişki şifalanmadığı müddetçe olmaz. Bir iki danışanım yazmış, siz ilişkiyi şifalandırın dediniz. Ben de gittim medyumlardan, büyücülerden ilişkimi şifalandırdım diye. Yani bunu yapan arkadaşlara buradan sesleniyorum. Hiçbir büyücü, hiçbir medyum oturup da senin ilişkini şifalandırmaz. Aksine bizzat karma yaratırsın. Bunu çok net söyleyeyim. Ee, tabii herkese tek tek geri dönme, her sorularını cevaplama zamanım olmuyor. Ben yoğun çalışan bir insan olduğum için çok fazla zaman ayıramıyorum. Ama gördüğüm e, şeyleri buradan hani paylaşıyorum ki sizler de bilmeniz için. Arkadaşlar ilişki, ilişki şifası yani gerçekten işini bilen insanlarla yapılması gereken işlerdir. Büyücülerle, medyumlarla siz gidip ilişkiyi şifalandıramazsınız. Aksine karma yaratırsınız, iki yakanız bir araya gelmez. Çok net söyleyeyim. Büyücülerden, hacı hocalardan birazcık uzak durun.
İlişki öyle şifalanmaz maalesef. İlişkiyi şifalandırmanın başka yöntemleri var. Yani bunu ben yıllardan beri kendi aldığım eğitimlerden, gerek danışanlarımın üzerinde uyguladığım şekillerden de biliyorum. Yani e, ilişki şifası bambaşka bir şey arkadaşlar. Yani bunu başka şifalarla karıştırmayın. Özel oturulup bizzati çalışılması gereken senin ve aklındaki kişinin, aranıza giren üçüncü kişilerin, yani hepsinin orada tek tek hani ele alındığı, üzerinizdeki büyülerin çözüldüğü bir şifa çalışmasından bahsediyorum. Ben bunu kendim yapıyorum. beş saatlik bir çalışma. beş saat oluyor, bazen altı saat, bazen daha uzun. Sizin üzerinizdeki travmalara göre onun saati değişiyor. Şimdi burada aklınızdaki kişiye baktığım zaman geçmişte bir sürü hatalar yapılmış. Çünkü bu insan biraz mantık çalıştırıyormuş. Ha şimdi ne değişti diyeceksiniz. Yani neyin değiştiğini siz benden iyi biliyorsunuz. Demek ki bazılarınız gerçekten doğru insanlarla çalışarak, doğru şekilde şifalar, hani şifalar alarak bu ilişkiyi demek ki şifalandırdınız. Her önünüze gelenden bahsetmiyorum. İlişki şifalandırması gerçekten önemli. Kendi yaralarınızı sarmanız önemli. Çünkü burada kendi yarasını saranlar zaten maddi manevi şu anda güçlü bir pozisyonda gözüküyor. Aklındaki kişi de yani bu kadar güç karşısında boyun eğmeye gelecek. Yani sen ne kadar güçlü olursan sana gelen o kadar biat etmeye gelir. Boyun eğmeye gelir. Sen güçsüzsen kendi kendini yem edersin. Ama sen ne kadar güçlüysen sana gelen insan senin şartlarına uymak zorunda. Yani bir insan sizin şartlarınıza uymuyorsa isterse kırk yıl geçsin ilişkinin üstünden, hemen yol verin gitsin. Hiç uzatmayın. Hani ne o sizi yorsun ne de siz onu yorun. Çünkü hani o kadar kolay mı diyeceksiniz? Evet, o kadar kolay. Çünkü maalesef ilişkiler değişiyor, dünya değişiyor, şartlar değişiyor. Dünya bile frekans değişti, hiçbir şey eskisi gibi değil. Yani şu anda ilişkiler zaten çocuk oyuncağı olmuş. Her önüne gelen yeni yeni ilişkiler deniyor, yeni yeni bir şeyler buluyor. Yani aklınızdaki kişilerin size hiçbir zaman için çantada keklik yapmasına izin vermeyin. Kendi kurallarınızı dayatın bir yerde. Çünkü bu artık bir zorunluluk. Yani yıllardan beri, hani aylardan beri takip ediyorsunuz. Aklınızdaki kişiye karşı sizin de tabularınızı yıkmanız gerekiyor bir yerde. Sizi yoracak insanları hayatınıza almayın, kim olursa olsun. Bir insan sizi yoruyorsa yol verin gitsin. Yani sevgi karın doyurmuyor arkadaşlar. Ben hep bunu söylerim, bilirsiniz. Hani duvar da seni sever ama duvarın sana ne faydası var? Ben bunu bütün danışanlarıma söylüyorum. Duvar seni sevsin, orada duruyor yani. O duvarın, şurada duran duvarın bana ne faydası var? Karnımı doyuruyor mu? İşlerimi hallediyor mu? Hayır. E benim işime yaramayan insanı ben niye hayatımda bekleteyim ki? Yol verirsin gider. Şimdi devam bakalım aklınızdaki kişiler neler söyleyecekler.
Ya burada ilahi adalet de aklınızdaki kişilerin tepesinde. Yani lay lay lom çok fazla e, hayattan keyif alamadığı bir dönem var. Öyle yan gelip yatamıyor. Sistem sıkıştırmış bir yerde. Yani kartlar zaten kendi kendine atıyor. Şimdi burada şöyle bir olay var arkadaşlar. Aklınızdaki kişiler e, sizi kaybetmekten korkuyorlar. Çünkü büyük bir çoğunluğu sizin nefretinizi kazanmış. Yani çok yalan yanlış, haksızlıklar yapmış, dengesiz davranmış. Size e, gereken değeri, kıymeti, zamanı, özeni yeteri kadar göstermemiş. Ama şimdi diyor ki ben yani sevgiye geldim, aşka geldim, tutkularım sana karşı yükseldi, seni kıskanıyorum. Düşmanlarımın seni ele geçirmesinden, seni gelip benim elimden almasından, senin aşkının başkasına doğru kaymasından korkuyorum dediği bir süreç var. Değişip dönüşüyor. Şimdiye kadar çok bencillik yapmış, çok böyle kaçışlar yapmış. Yani sorumluluktan kaçmış, kendinden kaçmış, ilişkiden kaçmış, sizden kaçmış bir aklınızdaki kişi gözüküyor burada. Ama yani şunu da söylüyor kişi, yani hırslarının peşinde çok fazla koştuğu için yapması gereken şeyleri kaçırmış burada. Yani kendi hırslarının kurbanı olmuş. Hani keskin sirke kendi küpüne zarar verir ya. Yani dönüp dolaşıp keskin sirkenin kendi küpüne zarar verdiğinin farkına varmaya başladığı bir süreç var. Zaten aklınızdaki kişi bunu çok net bir şekilde söylüyor yani. Şu anda tek istediği şey kendi bencillikleri değil. Tek istediği şey yani e, kendi bencilliklerinden uzak, kendi korkularından uzak, kendi kurduğu kafasındaki o hayal dünyasından uzak bir ilişki. Yani hayat ağacı gibi köklü ve sağlam, size kale gibi sağlam geldiği bir ilişki modelinden bahsediyor. Yani diyor ki ben sana kale gibi sağlam gelmeyi düşünüyorum. Mutlu olmak istiyorum. Amacım mutlu olmak. Hani gece ile gündüz kadar eşit ve dengede. Hani eril ve dişil enerjisinin dengeli olduğu, ne çok fazla verdiği ne de çok fazla yani aldığı, e, sadece dengeyi seçtiği, dengeli bir şekilde ilerleyeceği bir yaşam standardı belirlemek istiyor. Yani burada aklınızdaki kişi diyor ki biliyorum sen benden uzaklaştın, ben senden uzaklaştım. Aramıza ayrılık girdi, soğukluk girdi, iletişimde hani bir uzaklaştık seninle, konuşamıyoruz, görüşemiyoruz. Belki çoktan beri bazılarınız haber alamıyorsunuz. Belki aylardan beri, yani belki yıllardan beri aklınızdaki kişilerden ses sada yok. Ama şimdi burada kartlar diyor ki size bir zeytin dalı gelecek. Bu gelen zeytin dalı sayesinde barışacaksınız, uzlaşacaksınız, bir orta yolu bulacaksınız. Çünkü aklınızdaki kişi diyor ben kendi kendime fark ettim. Kendi iç dünyama dönüp baktığım zaman diyor yani kendimin farkındayım. Yani burada aklınızdaki kişiler biraz kendi içsel e, alemlerinde de haneyle alakalı, evle alakalı, düzen değişikliğiyle alakalı konular gündeminde. Çünkü düzen değiştirmek istiyor, bir hayatını değiştirmek istiyor aklınızdaki kişiler. Ee, ama hedefinde siz de varsınız. Yani sizinle birlikte yepyeni bir başlangıç yapmak, yepyeni bir sayfa açmak.
Güzel bir şekilde ilerlemek istiyor. Ve şunun farkında, kendi yaptığı bencillikler sebebiyle etrafınızda çok fazla anlaşmazlıklar, çok fazla ikilemler çıkmış. Herkesler sizin ilişkinize burnunu sokmaya başlamış ve ilişkiniz zarar görmeye başlamış. Yani çevrenizde zaten bu ilişkiyi destekleyen insanlar yokmuş. Bir de yani kendinizin böyle e, uzlaşmazlık yaşamanız, sorunlar, çatışmalar, kavgalar yaşamanız her şeyin tuzu biberi olmuş yani. Yine şöyle bir bakalım neler söyleyecek kartlar. Şimdi aklınızdaki kişi şunu söylüyor. Alınması gereken dersler varmış. Tabuların yıkılması lazım. Dengede kalması lazım. İlahi zamanlama gelmiş. Yani ilahi zamanlama diyor ki ben geldim çattım. Sen neredesin? Yani burada aslında taşı her ikinize birden sistem attı. Yani ikiniz de eğer alınması gereken dersleri aldıysanız, tabularınızı yıkmayı becerebildiyseniz, dengede kalmayı becerebildiyseniz ilahi zamanlama devrede çok sürpriz gelişmeler yaşanacak. Yeniliklere açık olma zamanı, gelen işaretler var. Her ikinizde de işaretleri takip etmeniz gerekiyor. Yani enerjinin kökünü bulacaksınız arkadaşlar. Yani biz neden bu sorunları yaşadık? Hani üzerinizde ne vardı? Karma borcunuz mu vardı? Ya da almanız gereken dersler mi vardı? Bunları şimdiye kadar öğrenemediyseniz, keşfedemediyseniz ben bunları seansta zaten sizin e, hani sizinle karşılıklı birebir oturup konuşup belli bir farkındalık yaratıyorum kendi yaptığım seanslarda. O zaman e, enerji çalışmalarıyla da hani e, işlemler yaptığım için otomatikmen bir dengeye gelmiş oluyorsunuz ve hayat daha kolay bir şekilde önünüzde ilerliyor ve akmaya başlıyor. Maddi manevi hayat e, şartlarınız değişir. Burada rehberlik etmeniz gerekiyor, rehberlikler almanız gerekiyor. Sizler belki aklınızdaki kişiye rehberlik verebilirsiniz. Hani size gelen hediyeler olacak maddi manevi. Bereketiniz artıyor. Dua ile iç içe olmanız gerekiyor. Biraz dengeye gelebilmek için, o kalp çakranızın dengeye gelebilmesi için. Çünkü kalp çakrasını dua çok destekler. Çünkü kalp çakrasının rengi yeşildir. Yeşil olduğu için de yani ormana gitmek, yürüyüş yapmak veya yeşil sebze meyveler yemek kalp çakranızı bir dengeye getirir. Alma verme dengeniz hani bozuk ya çoğunuzda. Hani yeşil renkler e, kalp çakrasına çok iyi gelen renklerdir. Renk ton yasasını kullanarak da yani yeşil renkli e, sebze meyveler yiyebilirsiniz. Bol bol ormana, doğaya yürüyüşe gidebilirsiniz. O zaman yani bir huzur geldiğini, bir dengeye geldiğinizi hissedersiniz. Hani orada bir dengeye geldiğiniz için zaten e, biraz daha rahat ve sağlıklı kararlar alabilirsiniz. Çünkü burada bir takım gelişmeler olacak. Çünkü kartlar diyor bak burada sürpriz gelişmeler yaşanacak. Bu gelen sürpriz gelişmelere ayak uydurabilmeniz çok önemli. Bir de Rumi'ye sorayım bakayım aklınızdaki kişiler için neler söylemek ister. Denge verdi.
Arındırıcı kadeh Allah'la mest olanlar içindir. Şuradan bir enerjisine bakacağım. Sar, e, sarmaşığın ruhu geldi. Karmaşa ve karışıklık, çevreni sarmalayan sorunlar, sarmaşık çözülemeyen ve seni sarıp sarmalayan problemlerin habercisi. Yani dengede kalın. Çoğunuzun hayatında böyle bir e, kargaşa, bir olaylar var. Ama bunlar bir dengeye gelecek. Çünkü aklınızdaki kişiler oyun içinde oyun çevirdikleri için şu anda bir bazı şeylerin dengeye gelmesi lazım. Onların aptal yürek olması lazım. Böyle çarşakal olup değil de hani çakallıkla değil, böyle daha düzgün, daha böyle insani yollarla bir şeyler yapması lazım. Kendi yolunu kendi aydınlatması lazım. Aklınızdaki kişilerin dengeye gelmesi şart. Sistem zorluyor çünkü onları. Burada para konusunda endişeler demiş. Başkalarından yardım kabul etme erdemi, belirsiz serbest meslek. Yani bazılarınızda hala parayla veya parasal mevzular söz konusu olabilir. Aklınızdaki kişilerin hayatında parasal konular e, onu yoruyor olabilir. Ama bir dengeye gelmesi önemli. Bütün bu yaşadığı süreç aslında sistemin onu dengeye getirme şekli. Yani sistem parasal zorluklar yaşatarak aklınızdaki kişiyi bir dengeye getirmeye çalışıyor. Tamamıyla amacı bu. O yüzden bu kişi bunu yani er ya da geç ilahi zamanlamada üstüne düşeni yapmak zorunda. Canı istesin ya da istemesin. Sistem sıkıştırıyor çok net bir şekilde zaten. Sistem diyor ki sen bana uymakla yükümlüsün. Bakalım başarabilecek mi aklınızdaki kişi? Kılıçların onlusu geldi. Harabenin altında muazzam bir hazine var. Evet, aklınızdaki kişi kendi egosundan e, eğer çıkabilirse o harabenin altına, ilişkiniz evet harabeye dönmüş, yıkılmışsınız çoğu kereler ama muazzam bir hazine sizleri bekliyor. Hem sizleri hem de aklınızdaki kişi. Aklınızdaki kişi bu sınavı verirse çok güzel bir ilişki yaşayacaksınız. Ben sevgiyle aldım, kabul ettim. Hepinize şifa olsun arkadaşlar. Sevgiyle kalın, aşkla kalın, huzurla kalın. Hoşça kalın. Bay bay.